Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yanımda Dacia Sandero Stepway bir beş D C i Easy R şanzımanlı otomatik aracımız bulunuyor. Bugün sizlere bunu tanıtacağız. Gelin buyurun detaylı olarak geçelim. Evet, aracın dışarıdan bayağı bir albenisi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel duruyor. Makyajlı olması aracı bu şekilde güzelleştirmiş. Arkadan görünümü ise bu şekilde şık duruyor ve bu da gayet güzel bir tasarım olduğunu gösteriyor. Bagaj kısmı ise yeterli bence. Gördüğünüz gibi benim biraz malzemelerim var ama ışıklandırma falan da ayrıyetten gördüğünüz gibi yapılabiliyor. Evet, diğer yandan ise araç bu şekilde görünüyor. Ayrıyetten Euro dizel olması araca artı bir şey katıyor. Evet, aracın motor kısmı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi dedim ya, bu aracın her parçası bulunuyor diye. Renault motoru var zaten. Ee, bunu alan kişi de Renault servisinden bakımlı olarak almış. Hatta şuradaki Renault yazısını da görebilirsiniz. Halojen farlarımızda <clears throat> gündüz aydınlatmalarımızla birlikte oldukça şık bir görünüme sahip olmuş. Evet, maşallah. Böyle de temizliğine önem veriyoruz tabii ki de. Dilerseniz buyurun aracın iç kısmına geçelim. Dış kısmındaki şu görünüm e, L araca biraz daha güzellik katabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu araçların da en sevdiğim yanı bu aslında bakarsanız. Hemen şu üst taraf ve alt taraf zaten bu araçların olmazsa olmazları. Aracı biraz daha böyle su görünümü katıyor ve şuradaki Stepway korumalı da bence oldukça güzel durmuş. Krom kaplamaları söylemiyorum bile, bu araçta harika yakışıyor. Evet arkadaşlar, şu an Dacia Sandero Stepway bir beş D C I aracımızın içindeyim. Biliyorsunuz bunda Easy R şanzıman var. Yani tam otomatik değil ama güzel bir şanzıman. Şimdi sürüşe geçiyoruz. Öncelikle konforu söyleyeyim. Yani bu Bir Mercedes, bir B M W konforu yok ama aracın ideal olarak, yani otuz beş yaş üstünün ya bu aracı iyi ki almışım, gideyim köye de rahat edeyim diyebileceği bir araba aslında bakarsanız. E, fakiri zengin gösteren, zengini hem fakir hem zengin gösteren, gizli zengin gösteren bir araba. Çünkü iki bin on sekiz olması biraz daha böyle teknolojiyle uyumlulaştırmışlar diye düşünüyorum. Ben, e, videomun hemen şu üst taraflarına falan ekleyeceğim. Dacia Sandero e, Blackline kullanıcısıydım. Çok uzun zamanlar kullandım. E, şimdi bu araca geçtim. O yüzden rahatlıkla anlatabileceğimi sizlere düşünüyorum. Umarım, e, siz de keyif alırsınız anlatırken. Şimdi kısaca bahsedeyim. Ben şimdi bununla test sürüşü falan da yaptım ama bizzat sizlere de göstereceğim tabii ki de. Arkadaşlar araç dolu ve makyajlı gördüğünüz gibi ve bir albenisi var. Ateş kırmızısı olması zaten aracın böyle bir e, hadi gidelim gazlayalım şeyi veriyor. Yani beni yerimde tutma ama gezelim diyor yani, öyle söyleyeyim. Dizel olması, bakın aracın dizel olması çok artı bir şey. Hele ki uzun yol yapan insanlar için ve e, bagaj hacmi de çok geniş bu aracın. Gerçekten güzel şeyler yapılabiliyor. E, şöyle gelecek olursam konsol kısmına şöyle göstereyim. Konsol kısmı bu şekilde gördüğünüz gibi zenginleştirilmiş bir içeriği var aslında bakarsanız. Şu klimaların otomatik olması, e, şu konsolun tam orta tarafında olması çok güzel. Ayrıyetten de şimdi eski Dacia Sandero'larda ön camın sadece e, açma kapama yerleri buradaydı. Ama yenisinde gördüğünüz gibi bu tarafta arkadaşlar. E, ön cam, iki ön camı buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Artı olarak da bakın bunun otomatik özelliği var. Ve böyle yaptığınız zaman da yukarı böyle otomatik kapanıyor. Ama diğer cam için onu söyleyemeyeceğim. Tek tuşla basıyorsunuz. O sorun değil. O sıkıntı yok. Şimdi bunlar da arka camları Görüyorsunuz. Buradaki yerlerde arka camları açıyor. Bu da çocuk kilidi zaten camlar için. Ayrıyetten de şurada hız sabitleyici ve hız limitörü var. Ben bunu bizzat denedim. Bu videoyu da sizlere izleteceğim. Konsolu çok beğendim. Yani şu parlak detay benim çok hoşuma gidiyor zaten bu araçlarda. Zengin bir içerik katıyor demiştim ya. Tabii e, bu araçta değiştirebileceğiniz ne var diye sorarsanız double ekran falan takıyorlar. Nasip olursa ben de hepsini yapacağım. Araçta şöyle bir karartma özelliği de mevcut aynada. E, ayrıyetten otomatik gördüğünüz gibi şöyle D N R var ve manuel modda da alabiliyorsunuz. Şimdi bu aracın en çok sevdiğim özelliği de şu el freninin altında start stop e, açma kapama yeri var. Önceki şeyde ise, yani iki bin onlarda ise tam bu kısımda e, aynaların sağ ve sol aynayın düzeltme yeri vardı bu kısımda. Burada da hemen şurada bir boşluk yapmışlar, ufak cep şeyi gibi ve start stop özelliği var. Ayrıyetten çakmaklık kısımları da iki tane arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Buraya da şarj için bir şeyler yapabilirsiniz. Şuraya da bir kol, kolçak gelmiş. Güzel bir şey, güzel bir detay. Araç zaten temiz. Aldığım kişi de temiz kullanmış. Mehmet abiye de buradan selam gönderelim. Çok teşekkür ederiz. Airbag kısmı şu Dacia'da şu sertlik var arkadaşlar. Bundan e, vazgeçmiyor. Ama güzel bir detay. Şurada bir değişiklik var. Airbag kısmının olduğu kısımda sadece artı burada bir airbag'imiz var. Yani araçta toplamda iki tane airbag var. Evet, demiştim ya aynaları ayarlama yeri diye. Aynaları ayarlama yerini sol tarafa almışlar. Burada da güzelce aynamızı ayarlayabiliyoruz. Ve Eco modu aç kapama tuşu var arkadaşlar. Evet, şu özellikleri zaten çok seviyorum. Parlak krom detayları vesaire ve sert plastik olması uzun ömürlü ve dayanıklı olduğunu gösteriyor. Ee, ayrıyetten şöyle bir ışıksız güneşliğimiz var. Daha sonra diyebileceğim kısımda detaylı detaylı anlatacağım. Evet, isterseniz şimdi bir sürüşe geçelim. Ee, sizlere bizzat öyle de anlatayım. Şimdi aracımız N'deyken çalıştırıyoruz.
Tek de alıyor. Gayet güzel. Aracın easy-R şanzıman olması da e, her ne kadar güzel olsa da bazı özelliği benim hoşuma gitmiyor. Yani bu arada direksiyonu da söyleyeyim. Direksiyonda deri kılıf var. Çok güzel bir tutuşu sağlıyor size. O güveni veriyor. Ee, şanzımanın da şöyle söyleyeyim, vites geçişleri hissettirilir derece yüksek. O yüzden ee, bazı kullanıcıların pek hoşuna gitmeyebilir arkadaşlar. Çünkü eğer hızlı gidiyorsanız, yani e, otobanda pek bunu hissetmezsiniz belki ama <clears throat> İstanbul içi vesaire konuşuyorum. Gidiyorsanız vites geçişlerinde şöyle bir gitgelleriniz oluyor. E, kimi kullanıcı sevmeyebilir ama kendini güvenli olarak o vitese geçiriyor. Buyurun deneyelim. D konumunu alıyoruz. El frenimizi çekiyoruz ve yola çıkıyoruz. Bu arada aracın dış sesi içeri aktarma konusu gerçekten güzel. Ben e, önceki kullanıcı olduğum için diğer aracının e, sesi çok fazla içeri alıyordum. Ama bunda o kadar almıyorum. Bakın bu Dacia'larda önemli bir detay bence. Ve start stop. Bakın şu an araç stop etti. Yol veriyorum çünkü. Ayağımı frenden çektim, çalıştı. Çok güzel. İsterseniz bu özelliği de hemen o gösterdiğim kısımdan dolayı kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde şu an ilerliyoruz. Ee, daha anlatacağım ne var? Yolda giderken şu hissiyat var. Böyle bir dedim ya, sizi güvenli ve konforlu hissettiriyor. Bakın yani şu kolçak bile Dacia'larda vay be bunu yapmışlar dedirtiyor insana. O da güzel bir özellik benim için. Güzel makyajlar yapabiliyorsunuz bu araca. Artı özelliği parçalarının da her yerde bulunuyor olabilmesi bence çok çok büyük olasılık. Güzel bir olasılık yani bu. Daha sonrasında dediğim gibi vitesleri hissediyorsunuz ama hoş bir şey bu da, bu da. Aracın yerden yüksek olması da size şey katıyor arkadaşlar. Biraz daha böyle e, güvenli kullanım katıyor. Çünkü her yeri görebiliyorsunuz bu araçta. Biraz S U V tarzını andırıyor ama hatchback bir araç. araç. O yüzden e, güvenli bir şekilde aracı kullanabiliyorsunuz. Zaten etrafı çok fazla görüyorsunuz. Evet, şimdi şöyle bir ilerisini de alalım.
Evet, kısa bir sürüş yapacağım şöyle. Siz de dış sesi de hem dinlemiş olursunuz gayet. Çukurlara vesaire girdiğim zaman o hissiyat maalesef var. Bu Dacia'ların sert amortisörlerinden kaynaklı. O oluyor yani. Bir de bu araçlarda e, sevdiğim şu özellik var arkadaşlar. Mesela e, sis farını falan da ayrı olarak yapabiliyorsunuz. Yani e, diyelim ki ha, şu olsaymış güzel olurmuş. Dönemeçlerde sis farı falan yanıyor ya. Sağa dönüyorken ya da sola dönüyorken. Yani tam otomatik, yani full artı full olmadığı için bu tarz özellikler maalesef yok. Ama e, çok şey yapmayın çünkü aracın zaten Dacia Sandero olması ve inanılmaz güzelliklere sahip olması sizi hoş bir şekilde karşılıyor. Bir de S U V görünümü olduğu için aracın dışarıdan insanların bu araca biraz daha ilgisi artıyor. Onu da dile getirebilirim. Ee, siz de güvenli bir şekilde kullanabiliyorsunuz zaten. Tabii ki de virajlarda vesairelerde çok fark oluyor. Bir sedan araca göre bunların biraz daha e, korkutucu olabiliyor, öyle söyleyeyim. Çok hızlı girmediğiniz sürece sıkıntı yok ama onu da dile getirebilirim. Şimdi start stop özelliğimiz aktif. Sadece anahtarlı olması beni biraz şey yapıyor. Yani araç start stop ama niye düğmeli değil mesela? Start stop düğmesi var ya, niye öyle değil mesela? Onu da insan illaki istiyor ya. Yeni modelleri biliyorsunuz çıktı. Yeni modeller gerçekten ilgimi çok çekiyor ama hepsi benzinli olarak çıktı. İnşallah ileride Dacia'nın da bir elektrikli aracı olur ve biz de alma şeyinde bulunuruz. Bu arada B Y D çıktı biliyorsunuz. <clears throat> Ülkemize geldi ve alan kullanan insanlarımız da var. Siz de ne düşünüyorsunuz bu konuda yorum olarak da yazabilirsiniz. O teknolojiyi Dacia'larda ister misiniz? Bunları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu araçlara bakımını oldukça yerinde ve zamanında yaparsanız çok uzun süreler kullanabiliyorsunuz. Bu da bunun artı özelliği zaten.
Dacia'ları o yüzden çok seviyorum arkadaşlar. Yani köye git, bir dağ bayır çık, sorun yok. Ama illaki şey var, ee, bir nasıl diyeyim, su araç gibi o hissiyatı bekleme. Böyle bir köy yolunda çok kötü yollara illaki girme, arabana zarar verme. Ama uzun yolda da, işte köy yollarında da bu aracı rahatlıkla kullanabilirsin. Onu söyleyeyim. Ben Karadeniz turuna çıkmıştım. Ee, yani o araçla bile, yani Dacia Sandero Blackline aracıyla bile, o biraz da otomobil tarzı biliyorsunuz. Her yere gittim ve hiçbir şekilde de korkmadım. Öyle söyleyeyim. Hani şuraya giremez bu araç demiyorsun. Bak bunun için de söylüyorum, onun için de söylüyorum. Bu araç şuraya giremez demiyorsun. Bir gireyim diyorsun yani. O, o güveni veriyor sana çünkü, anladın mı? Hani o kadar araç kullandım ama Dacia'yı inanılmaz seviyorum bu konularda. Bir de şey fark ettim. Şimdi bayağıdır bakınıyorum. Uzun zamandır bu aracın videosunu çeken olmamış. Bana nasip oldu. İnşallah e, almak isteyenler de hani bu videoyu izlerken gönül rahatlığıyla alabilir. Çünkü ben kendi kanalımda aldığım, gördüğüm şeyleri bizzat çekiyorum ve bu araçta detaylı şekilde çekeceğim. İleriki videolarımda da aynı şekilde çekeceğim. İnşallah siz de e, kanalıma şu alttan abone olursanız bunlara görme fırsatı yakalarsınız. Bu aracın ben motoruna önem veriyorum. Çok güzel, e, sağ olsun, dediğim gibi daha önceki kişi de güzel baktığı için ben de bir motor temizliği falan da yaptırdım. Fena bir görünüm sağladı. O da benim hoşuma çok gitti açıkçası. Bir de bu araçta da e, aile aracı diye geçer normalde, biliyorsunuz Dacia'ları. Ailenizle işte bir Doblo Kangoo gibi falan düşünebilirsin. Ailenizle gidebileceğiniz e, rahat bir şekilde onlarla birlikte yolculuğa çıkabilirsiniz. Ben tabii Volkswagen'in Tiguan serisine biraz şey yapıyorum. E, aslında ilgim var. Ama Dacia'dan vazgeçemiyorum tuhaf bir şekilde arkadaşlar. <laughs> Bir de ek olarak şunları söyleyebilirim. Araçta gündüz farı var. Halojen farlar da olduğu için bunda bir güzel bir görünüm sağlıyor açıkçası. Evet, şu an yolda gidiyorum. Bu yolda hız sınırı seksen ve ben e, gördüğünüz gibi işte elli altmış arasında gidiyorum. Hız limitöründe e, limitini de seksene getirdim. Şimdi deneyeceğim. sekseni geçecek mi geçmeyecek mi? Şu an gaz veriyorum. Görün, önüm müsait.
Evet. Aslında şimdi geçmem lazım. Çünkü hızlı gidiyorum. Ve sekseni geçmeme izin vermiyor. Çok güzel. Gerçek anlamda şu an bayıldım. Burası Arnavutköy tarafı. Bilen bilir. Şimdi tekrar deneyeceğim inşallah. Burada E D S de var. Tam denk gelmiş olacak. Evet, sola atıyorum kendimi ve başlıyorum. Şu an gaza basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi sekseni geçmeme izin vermiyor ve E D S de karşımda. Çok güzel. İnanılmaz beğendim şu an. Evet, gaza basıyorum, sekseni geçtirmiyor. Vallahi harika. Bu özellik hoşuma gitti. Bir de akşam moduyla şöyle göstereyim dedim. Konsolun şu aydınlatmaları gerçekten çok güzel. Ve şu an e, denediğim şey hız sabitleyici. Bakın şurada yeşil görüyorsunuz, yanıyor zaten. E, ve altmış dörde sabitledim. Hızım da bu şekilde. Az yetmişe alacağım. Bakın buradan alıyorum. Evet. yetmişe aldım ve bakın şu an kırmızı ışık var önümde. Duracağım. Ne olacak göreceğim. Şimdi ben frene basıyorum. Acaba çıktı mı kontrolden, çıkmadı mı? Evet, freni bırakıyorum. Yeşil yandı şimdi. Şöyle devam ediyorum. Evet. Şu an ben kontrol ediyorum. Tekrardan şeye verdim. Ee, kumanda düğmeden şu yetmişe sabitliyorum. Evet, şu an yetmişe sabitledim aracı, bakın. Maşallah çok güzel çalışıyor. Ve ayağımı gazdan falan çektim bu arada. Kesinlikle ayağım gazda değil. Yolda gidiyor. Yani ben şöyle geri doğru yaslanıp rahatıma bakabilirim. Tabi bu otoban için geçerli. Önümde arabalar oluyor maalesef. O yüzden onlara da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mesela yaklaşıyorum çünkü şuna. Evet. Şöyle şurada mem diye bir şey çıktı. Bakın ben araca yaklaştım. Mem diye bir şey çıktı. Kontrolü ben devraldım. Evet, tekrardan şunu denemek istiyorum. Şu an ellide altmış dörde gelince şey olacak mı acaba? Hala şurada mem yazısı var, görüyorsunuz. Şimdi ben ayağımı gazdan çekeceğim. Tekrardan ona vereceğim. Evet. O mem yazısı gitti. altmış dört ile sabit gidiyoruz. altmış iki ile. Evet. Çok güzel çalışıyor. Şu önümdeki de az bir hızlı mı gitsen ya? Deneyemiyorum maalesef.
Evet, denediğim kadarıyla şu an hız sabitleyici gerçekten çok güzel çalışıyor. Hız limitini de gösterdim sizlere. O da gayet güzel. Evet, gece görünümü de aracın bu şekilde yüksek olmasının çok büyük artıları var arkadaşlar. Evet, hız sabitleyici bu şekildeydi. Gayet güzel, kullanışlı. Uzun yolda da çok rahat ettirebilecek bir şey. Evet arkadaşlar, o kadar detaylı videolarımızı çektik. Ayrı ayrı zamanlarda çektik. Tabii vaktimizi de aldı ama olsun, canınız sağ olsun. Ee, eğer ufak da olsa sizin işinize yaradıysa şu alt taraftan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.